Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir sesimi düzelteyim. Bir dakika.
Savaş olmadan barış olmaz.
Nasılsınız, nasıl gidiyor? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok mutluyum. Çünkü Selena'ya buff geldi arkadaşlar sonunda ve aşırı derecede bence güçlendi yani. Hani oynayan kişilerin her şampiyonun elinde zaten çok güçlü bir çardı bence.
Kötüler olmasaydı kahramanlar nasıl doğardı?
Tabi bunu kabul etmese hiç kimseden. Yani bence göreceğiz. Şöyle bir milyonları keselim. Bir saniye hocam. Sal beni. Evet, çok güzel. Tuttum.
Bir düşmanı katlettin.
Ama çıkabilecek miyiz buradan? Yok. Zesk'in böceğine öldük son dakika. Olsun.
Düşman katledildi.
Bizden kim öldü ilk? Neyse, direkt şeye devam edelim. Yukarı. Ranger alır bunu herhalde. Aslında Zesk'i bir dört olmadan bir tur daha kessek mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, burası ortalık karışmış durumda orada.
Hükümdarlığım başlamak üzere.
Geldi, görüş verdi işte şimdi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Bak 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 bak. Ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor yani, bu nedir yani?
Düşman katledildi.
Kestiniz mi onu, çok güzel. Arkadaşlar burada oyun başında Ligi benle oynamayacağını söylemişti.
Benden öyle kolayca kurtulamazsınız.
Ee, Selena'ya oynamıyorum dedi. Ve kişisel algılamada dedi yani.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben de eyvallah kardeşim, canın sağ olsun dedik.
Geri çekil.
Tek başımıza oyun oynayacağız artık.
Bağlantı kesiliyor.
Yolladın onu. Tutabilir miyim?
Bağlantı kesiliyor.
Tuttum.
Düşmanı katletti.
Çok güzel oldu bu. Yani bizim Beatrice'in herhalde ping sorunu var. Orada hesaplanmış bir tuzağım var, onu bastı. Korkutma yavru ceylanı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bağlantı kesiliyor. Bir düşmanı katletti. Saldır!
Çıkabilecek miyim buradan?
Takım arkadaşın katledildi.
Kestin onu.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Çık abi. Devam etme bence.
Arkadaşın katledildi. Bağlantı kesiliyor.
Sonunla yüzleş.
Üstündeki tuzağım gitti ya.
Çukura düşmeden önceki son nefesini
Ama var ya çok güzel. Onu kestik yine. Ulan Zes bekle sen bekle.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizimkiler iki ve bir koridorda ölüyorlar. Efsaneler değil mi arkadaşlar bence?
Çukurun içine bakarsan çukur da sana bakar.
Tutamadık. Oynadığım A D C'ye bak. Dostum benimle de oynamıyorsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkayım şuradan. Da alev atışı bizi zorladı ya. Unuttuk onu.
Düşman katledildi.
Bu adam ne çok parlayan asayı bitirdi. Farm kaç? iki bin dokuz yüz arada yedi yüz farmla bitirmiş, helal olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Durun bakalım arkadaşlar, bir şeyler yapacağız bakalım. Granger'ımız var bizim bu arada. Yani söylemeyi unuttum ama. Öldün. Çok güzel. Ben de neden kalmadın peki kardeşim? Toplan diyorsunuz. Şöyle şuraya pusalım.
Hayatta kal ya da öl.
Hepimiz lens için pustuk. Pustuk arkadaşlar. Pustuk. Ama bence Julian'a gitsek daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Orada bekliyor bak. Öl artık kardeşim ya.
Arkadaşın katledildi.
Öl. İllallah ettirdin bizi be.
Düşman katledildi.
Beni şu çardan alır mısınız hocam? Oho.
Katil.
Zest alacaklısın, alacağımız var oğlum. Yalnız Mia aşırı kasmış arkadaşlar. Ve bizim Beatrix üç dört gidiyor. Oo.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam tamam tamam, toparlanalım.
Saldırı altında.
Biraz dikkat edelim abi.
Gölgelerde doğdum, karanlıkta yürüyorum.
Şu Mia'ya bir tur gidelim. Tigreal orada.
Ulti hazır değil.
Yok tamam. Ama oradadır. Belki dikkat edelim. Açılacağını artık zannetmiyorum.
Gerçek kötüler sahte kahramanlardan daha çok hatırlanır.
Zest'ten alınacak bir intikamımız vardı ama.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel oldu bu be.
İtaat edin ya da acı içinde kıvranın.
Beni sal. Beni sal.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel oldu, bende kaldı. Sen de öldün oğlum.
Kana susamış.
İki de iki.
Çok güzel.
İki de iki.
Efsanesiniz takım. Çok güzel be. Bize es kaldı değil mi Yaşar?
Acınası ruhlarınıza dikkat edin.
Geliyor bak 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 geliyor.
Karanlık geliyor.
Kana susamış.
Çok güzel be. Çok güzel. Aç kuleyi.
Bir kuleyi yıktın.
Lens nerede?
Takımın bir kule yıktı.
Bu digiye bütün Selena'lara karşı böyle olmamasını öğreteceğiz arkadaşlar.
Gerçek kötüler sahte kahramanlardan daha çok hatırlanır.
Siz rahat olun.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Birbirimizi görüyoruz böyle. Efsane oluyor.
Çukura düşmeden önceki son nefesinin tadını çıkar.
Takımın kuleniz saldırı altında.
Üf, git benden psikopat.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Abi bak yalnız bizim bu işimiz sıkıntı mı ya? Durdurulamıyor. Ona bir gidelim tekrardan. Da ulti bastı o büyük ihtimalle.
魔法よく匂うぜ。Ezip geçti.
Geri dönmüş psikopata bak be. Bak belliydi böyle bir şey olacağı belliydi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yalnız hop.
Buraya kadar.
Ölüm tek
Yok be öyle bir şey ya. Adam var ya. Sekti sekti geldi gerçekten, milyonlar tam dalgasına denk geldi.
Rakipsiz.
Çok güzel onu kesti. Jula aşağıda, ben bir gök kıran mı çıksaydım ya? Bizim Digi ne yapıyor burada? Kim bekliyor? O niye gelmez ki oğlum buraya?
Acınası ruhlarınıza dikkat edin. Karanlık geliyor.
Yani umarım beklediğin gibi olmaz. Ve öldün galiba.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Helal. Alev atışını gördünüz mü arkadaşlar? Ben görmedim.
Çukurun içine bakarsan çukur da sana bakar.
Siz? Abi şuraya toplan Allah aşkına. Ne yapıyor bunlar?
Üst kuleniz saldırı altında. Efsanevi.
Beatrix lane'ini tutsana abi.
Kuleniz yıkıldı.
Efsanevi.
Çok güzel. Şu nereye gitti?
Bir zamanlar zayıftım ve bu bir daha asla olmayacak.
Kuleniz saldırı altında.
Şöyle bir tur çıkalım. Bir de doğru gelecek olan var mı acaba?
Kötüler olmasaydı kahramanlar nasıl doğardı?
Şöyle gördük. Hadi Zesk. Nereden geçeceksin oğlum?
Savaş olmadan barış olmaz.
Efsanevi.
Beni salar mısın? Beni salar mısın?
İkide iki. Düşman katledildi.
Gölgelerde doğdum, karanlıkta yürüyorum.
Düşman katledildi.
Lord alacak mıyız arkadaşlar? Biz almayacak mıyız? Dakika gelmiş zaten on bire.
Altında önde.
Toplan.
İtaat edin ya da acı içinde kıvranın.
Şu mavi yok. Kimsenin geleceği yok arkadaşlar.
Takımın lordu katletti.
Şuraya şöyle gidelim ya.
Çukura düşmeden önceki son nefesinin tadını çıkar.
Beni bir salın ya.
Takımın bir kule yıktı.
Uf, çıktım mı? <laughs> Oğlum adamlar her şeylerini attılar bana artık. Yani Lord, Lord geliyor ve adamlar gerekli miydi bu? Yani sorarım. Lance, Tigreal, Zesk.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Evet.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, evet, evet. Tam da olacağı şeyler buradan. Harika oyun, harika oyun.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Geldim, geldim, geldim.
Takımın bir kule yıktı.
Let's go, let's go, let's go.
Arkadaşın katledildi.
Derken bizim Beatrix do- doğa alacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle digi ne çıkıyor? Hasar çıkıyor aynen. Hasarlı bir digimiz var arkadaşlar. Rangers dikkat abi.
Gölgelerde doğdum, karanlıkta yürüyorum.
Ee, evet digi izliyoruz. Kesti.
Kadar.
Kendine çok bir yaşama şansı kalmadı zaten.
Efsanevi. İkide iki.
Tigreal buraya gelir misin? Özellikle ben kesmek istiyordum ama takım arkadaşlarım salmadı.
Savaş olmadan barış olmaz.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir
Hadi. Kes şunun böcünü ya. Hoppala.
bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Katledildi.
Güzel, güzel. Tigreal'den bir combo yemeyelim.
Bir düşmanı katlettin.
Derken bizim olan. Şöyle bir tur bekle.
Acınası ruhlarınıza dikkat edin. Karanlık geliyor.
Ya ben sevmiyorum kardeşim bak sen böceğini ha. Beatrix direkt satış abi.
Sonunla yüzleş.
Hayda. Gidelim arkadaşlar Lord'a. Lordsuz bitmeyecek galiba.
Takımın lordu katletti.
Maviyi alabilir miyim?
Saldır. Arkadaşın katledildi.
Salmıyorlar maviyi abi. Bana mavi salmadılar.
Takım arkadaşın katledildi.
Derken bizim Granger öldü. Tigreal Lord olmasa
Hükümdarlığım başlamak üzere.
belki bir şeyler yaparız ama
Hayatta kal ya da öl.
Zesk'in nereden böcek atacağına bağlı. Kafayı bu sefer Tigreal yedi.
Düşman katledildi. Saldır!
Evet arkadaşlar. Güzel bir stun atmamız lazım ki oyunu bitirelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ops.
Bir zamanlar zayıftım ve bu bir daha asla olmayacak.
Seri katil. Saldır!
Biraz şöyle can.
Bağlantı kesiliyor.
Herkese de bir ping giriyor ha. Şöyle şuradan atalım. Çok geri kaldılar.
Gerçek kötüler sahte kahramanlardan daha çok hatırlanır.
Üf, nasıl tutuyorduk bu arada ha. Zeskin böceği acayip sinir bozucu. Bak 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 geliyormuş bak.
Ulti kullanıma hazır.
Ben şunu bir alayım hocam.
Çukurun içine bakarsan çukur da sana bakar.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapma işte şunu, yapma ya.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar bakın adamların
Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Kana susamış. Bağlantı kesiliyor. Düşman lordu katletti.
çalabilirdim be. Çalabilirdim be. Oyun bir anda tersine döndü. Hiç anlamadım. Yani nasıl bir oyun döndü?
Bağlantı kesiliyor.
Bir zamanlar zayıftım ve bu bir daha asla olmayacak.
Düşman katledildi.
Hayatta kal ya da öl.
Düşman katledildi. Bağlantı kesiliyor.
Düşman kendini aştı. İkide iki.
Abi ölmeyin ya Beatrix ya. Ya var ya arkadaş.
Saldır. Düşman ikide iki attı. Düşman düştü. Geri çekil. Buraya kadar. Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Gerçekten
Rakip katledildi.
bitiriş oyunu yoksa işimiz iş gerçekten. Let's go. Vur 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 vur. Canımız yokmuş ki vur. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun içinde çok konuşamadım. O yüzden odaklandım birazcık. Selena ile başka kostümlerle gelmesini istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. İsmimi değiştim bu arasında, e, bu arasında bu arada. Bunun hakkında bir fikriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abone olmayı, like atmayı